Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Taciz ateşi açan teröristler öldürüldü. Değerli izleyenler, Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan on iki P K K Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan on iki P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, teröristle mücadelemiz etkin ve kararlı şekilde devam ediyor. Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerine taciz ateşi açan on iki P K K Y P G'li terörist, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tarafından etkisiz hale getirildi.